Ay. Aa sabah olmuş, kalkayım bari. Uf ya evde tek başıma çok sıkılıyorum. Bari Beren'i arayayım da yılbaşında beraber olalım. Benim evimde kalır. Bakayım. Bu mu? Hı. Dı. Dı.
Alo.
Alo.
Alo kanka, nasılsın?
İyi kanka da ben evde çok sıkılıyorum ya. Gel yılbaşına beraber girelim. Hem Cesur da gelir.
Tamam kanka, e, şey diyeceğim. Ben şimdi yemek hazırlıyorum da sen bana gel, yemeği yiyelim, öyle mi gitsek senin eve?
Olur tamam, ben hazırlanıp geliyorum şimdi.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi bay bay. Hı. Şimdi buradan bir kıyafet seçmem lazım.
Kanka direkt pijama
Şunu giyerim ya. Hı. Ah evet ya, bu olur. Hemen bunu giyeyim üstüme. Heh, tamam. Evet, en sevdiğim üstünde giydim. Şimdi hemen ay oh oh oh. Ay ne oluyor lan? Saçımı da tarayayım biraz, bozulmuş. Tamam şimdi diyecek ki bu nerede kaldın? Diyecek, ben hemen bir gideyim.
Dırrrr.
Çıkırt. Alo.
Alo kankacığım, nerede kaldın?
Ben de diyordum ki tam Beren kesin nerede kaldın ya diye beni arar diyordum.
Nereden bildin ya?
Ben bilirim.
Sen bilersin. Hadi görüşürüz.
Bilirim. Hadi bay bay. Evet. Ne olur kaza yapmayın. Aa, aa, aa. Oh. Neyse kalsın burada. <laughs> Bunun da değil. Gidiyor tamam. Kanka ben geldim.
Ses nereden geldi? Aa kanka. Hoş geldin, kapıyı açtım. Ne kapıyı açtım diyorum sana.
Merhaba. Oo sen ne yapmışsın yılbaşı?
Aa kanka canım sıkıldığı için yaptım.
<laughs>
Gel yiyelim.
Of, burada çok güzel yemekler görüyorum.
Kanka ya.
Havalara girmedim. <laughs>
Kanka sana bir şey diyeceğim. Ben bu evi satmayı düşünüyorum. Ama kalacak yerim yok. Nasıl yapacağım ben onu?
Bana gel.
Tamam.
I.
Ve
I. Hadi yiyelim ya.
Ama senin evin kaç kişilik bir de o var.
Benim evim üç dört kişilik falan.
Oo bayağı iyiymiş. Tamam.
Tamam.
Kanka bana şey çok güzel bir oda verirsin, olur mu?
Tamam benim yanımda yat.
Ee, kanka sende şey bir tane oda vardı.
Ben bitirdim, dur tabağımı koyayım şuraya.
Tamam ben de bitirdim.
Sat, satayım mı ya gerçekten acaba bu evi?
Sat ya, iyi para eder bu.
Öyle mi diyor?
<laughs> Valla.
Baksana buralara. Benim evde altı kişilik. Yani altı kişilik yataklar var.
Bir dakika. iki
Bak. dört
dört beş altı yedi kişilik.
Ne? bir, iki üç, dört beş, altı kişilik oğlum, sen saymıyor musun?
Hayır bak. bir iki
Hı hı.
üç dört
dört. Tamam. beşi nerede buldun?
<laughs> Bir dakika lan, beş altı ben yanlış saydım lan.
Aynen, bence sen yanlış saydın kanka.
<laughs> Ben üçlü saydım galiba fiyatı.
Allah'ım yarabbim ya. Kanka ben o zaman bavulumu hazırlıyorum.
Tamam. Ben dozere gitar çalacağım. O kafam.
Kafanı mı çarptın?
Evet. O güzel beynimi çarptım. Var mıydı gidecek şimdi? Ha, belki var.
Belki var. Ama şuradan hepsi, şuradan da eşyaları alalım. Kanka benim bavulum hazır. Ben senin eve pijamayla gelsem sıkıntı olur mu?
Kanka tek sıkıntı olacak şey rezil olursun. Neyse zaten arabayla gideceğim.
Arabayla.
Açın kapıyı Nurgül, ben geldim.
Kanka ben şu, o zaman şimdi bu evi ilana koyayım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Arabadayken koyarım yani. Sıkıntı. Araba nerede? Ha. Ne oldu?
Lan araba cızır diyor.
Araba cızırdamıyor. Yandaki şarkı açmış.
Ha. <laughs> Araba cızır diyor sandım ben.
Harbi manyak ya.
Bir de araba titrediyor, araba cızır diyor. <laughs> Araba cızır diyor.
Kanka. Cesur bugün yurt dışından gel. Arabayı çarptı. Ve şu an geri geri gidiyoruz. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şunu şöyle insan gibi park etmeye çalışıyorum.
Sen şu an insan gibi park etmedin. Kanka bugün Cesur yurt dışından gelecekmiş.
Vallahi mı?
He.
Onun içinde o da var.
Kanka evin kapısı açık.
Ha. Şu an içimden ne geçtiğini biliyorsun. Ha dediğime göre. Ha.
Tamam tamam tamam.
Ha şu. Korona mısın?
Yani koronası ya.
Aga korona mısın?
Değilim aga.
Tamam aga.
Aa kanka bir şey diyeceğim. Acaba sen de mi bu evden taşınsan?
Ne?
Kanka bak. Gel bak sana bir tane ev göstereceğim bak. O ev, o eve taşın bence. Gel bak. Bak bak. Dur. Dur kız.
Deniz kenarında. <laughs> Dur.
<laughs> Yanıma gelsene sen.
Ben bir dakika geliyorum. Şu an ayarlamam lazım.
Kanka baksana bu ev. Çok güzel değil mi?
Göremiyorum şu an, seni öpüyorum. Oo güzelmiş ya. Of kanka mükemmel beğenmiş. Denize sıfır mı?
Kanka evet denize sıfır. Ve kanka bence bu evi taşın. Hatta kanka para yetmiyor ya şu an. Bu evi satarsak. Ben de benim evi satacağım.
Çık çık çık. Çık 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 çık.
Dur yarın taşınacağız. Şu an kanka bir görüşmeleri varmış. Evi beğenmezlerse biz alacağız. Yani şu an karar kararımız yok, anladın mı?
Olsun kanka, önceden hazırlık iyidir.
<laughs> Tamam. Dur evi sakın ilana koyma, sonra birisi almaya kalkar eder, evsiz kalırız kanka. Ben de ilana koydum ya şimdi. Sokakta kalırız.
Tamam.
Aferin çocuğum.
Ha bu arada bir dakika dur. Bir gel.
Neredesin kız?
Şuradayım.
Hayır hayır hayır. Oh.
Para yok. Değil mi? Şimdi kesin alacak para. Al al.
Yok kanka bende var. Dur bak ben, benim hatta ba bavulumda var bak şu şekilde.
Aa.
Açacağım bir saniye, bavulu açacağım.
E, kapatamıyorum. Heh.
Bavulu açamıyorum. Heh.
Of.
Bu Amerika'dan kazandığım bir aylık para.
Oo, oha çüş. Yuh.
Kanka na, ya biliyorsun. Biliyorsun. Ben bilmiyorum.
Kanka gel servis çekelim.
Yeni evimizde çekiliriz.
Olsun burada da çekelim böyle manzarada.
Tamam hadi. Hadi. Hadi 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 hadi.
Kızım da şöyle. Heh.
Biraz daha yaklaşayım.
Bence de. Çıkırt, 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 çıktı.
Çıkır çıkır.
Tamam.
Kanka kanka. Aa senin yılbaşı ağacın çok güzel.
Hı.
İçine girdim.
Kanka evet ya, onun içinde gizli yer yaptım. Eğer eve hırsız girerse ben buraya böyle mal gibi saklanacağım.
Ha.
Ondan sonra da geleceğim, ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi.
Kanka benim evim satıldı.
Şimdi hani ben... Valla mı? Şimdi ben yanımda hani her an her şeyi taşıyorum ya. Nedeni bu. Her saniye gelen hırs, hırkısı ağzına edebiliyorum.
Mesela bu.
Bak ettim mesela.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim ev satıldı.
Ne?
Oğlum evi ben beş milyona koymuştum.
Hemen ben evi satıyorum. Kaç liraya satayım?
Kanka bence e, o ev otuz milyonsa sen kanka yirmi beş milyona satacaksın. Kanka bir yeni eve gideceğim. Don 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 don. Ama ilk önce bir eve bakmaya gidelim, tamam mı?
Tamam. Kanka sen zaten benim eve gelmiyor mu?
İşte. Harbi.
Hadi gel o zaman eve gitmeye gidelim.
Gitmeye mi gidelim?
Gitmeye gidelim. Kanka çok heyecanlıyım ya.
Ben de.
Acaba ev nasıl? Bilmiyorum. Şöyle gidelim.
Yeni eve gidiyoruz. Yeni eve gidiyoruz.
Ah kanka bir dakika ya.
Ha. Araba bozuldu dersen seni öldürürüm.
Hayır hayır. Benim ev satılmış.
Koş. Kalacak yerimiz yok ama koş. O evi şimdi kesin almak zorunda mıyız yani?
Evet.
Ya arabada kalmak zorundayız. Kanka nerelere git?
Ay.
Dağ tepeleri açtın.
<laughs> Ben şu arabayı kullanmaya alışamadım.
Dağları, tepeleri, köyleri, dağları.
Kanka ben şu şehri hala şey yapamadım. Algılayamadım da pardon.
Kanka ben de öyleyim. Kanka bu hayır o taraftan dön gitti.
Şimdi nereden gideceğim?
Geri gel, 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 geri gel. Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Böyle mi? Böyle mi?
Sola dön, sola dön, sol, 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 sol.
Bu taraf.
Ya diğer...
Şurası.
Evet, evet aynen öyle. Dön, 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 dön. Dön diyorum.
<laughs> Ya dönemiyorum ki.
Araba, sen araba kullanmayı bilmiyor musun? E, ehliyeti kimden aldın kanka? Bakkaldan mı?
<laughs> Ya kanka. Şeyden aldım, marangozdan. Nereden alacağım?
Arabadan atlamak istiyorum şu an.
Ehliyetçiden.
Dön.
Evet.
Kanka evlendi. Arabayı çarp lan heyecandan kız.
Wow. Wow. Ya.
Eve alıyoruz.
Hua. Ya. Denize gel.
Bu kim lan? Sen kimsin? Ay deniz altında nereye kaldın sandım.
Sen kimsin oğlum?
Kanka. Bir şey diyeceğim.
Ya bana shoulder satıyor.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Yüzsüz.
Evin kapısı açık.
Ya nasıl? Kitli.
Ha şimdi. Kanka ev aç. Kanka. Kanka. Kızım gelsene.
Geliyorum dur.
Hadi salak. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bizim eski okul zili değil mi ya birin ilkokuldaki?
Aç kapıyı biraz ilgim var.
Bize şeydi. Aç kapıyı bekle bizi.
Hep beraber eğlen.
Aynen.
Evet biz de böyle.
Biz de öyleydi kanka. Zaten gülmekten kopuyorduk ama sonra Hababam sınıfına çevirdik. Hadi.
Kanka duyduğuma kadarıyla bu evin üst katı var.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka evin, evin içinde asansör var. Bu arada benim.
Şu oda benim.
Canım oradan benim.
Kanka bu arada içinde kasa olan oda benim olmak zorunda.
Tamam o zaman.
Şu bak şuradaki oda çok iyi.
Kanka ben şu odadayım.
Şu.
Yeşil.
Kankacığım sana güzel bir haberim var.
Odama
Artık her şey yeşil.
Kankacığım biliyor musun?
Ne biliyorum ya? Ne biliyorum ya?
Bu evin aşağı katı varmış. Ama bir de garaj var ha aşağı katta.
Evet üst katı olması için aşağı katta olması lazım. İyi kurt.
Kanka havuzu var mı bu evin?
Ha?
Havuzu.
Bakalım.
Bir bak bakalım.
Var.
Aa var. Ha, hemen aşağı kata iniyorum.
Neresinde? Ha doğru şeyde bak bu. Şurada.
Aa kanka.
He. He evet.
İki tane hem denizimiz var.
Hem havuzumuz var.
Çok garip ve çok güzel. Kanka ya Cesur gelmeyecek mi acaba ya?
Nasıl bir zenginlik.
Bir aradın mı?
Ha, bilmiyorum, dur arayayım.
Tamam ara bakalım.
Dit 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 dit. Bakayım. Dıt dıt.
Alo?
Ha, alo kanka sen gelmiyor musun? Dur bekle, hoparlörü alıyorum. Ha, alo kanka sen gelmiyor musun ya?
Kanka evde biraz işlerim var yani. Bilmiyorum. Gelemeyeceğim herhalde. Biraz işlerim var evde.
Of ya tamam kanka. Ben de yeni bir eve taşındım. Ben orada yaşıyorum. Gelebildiğim bir zaman hep beraber orada yaşıyoruz, tamam mı?
Tamam. Hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol.
Sağ ol kanki.
Bir şey değil.
Hadi bay bay.
Bay bay, yılbaşı kutlu olsun.
Öpüyorum seni, kolay gelsin.
Teşekkürler. Sizin de.
Görüşürüz.
Bay bay. Çıkırt.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Cesur gelmiyor mu? Ne?
Kanka hırsız geldi.
Ne? Ne?
Bir dakika.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Git.
Kanka hiç böyle hırsız yok.
Lan. Görmüyor.
Ha gördüm.
Geldim kör müsün diyor şu an.
Geldim koyar mısın?
Şunu da banlayalım.
Bana koyar mısın? Kanka kız ölmüş zaten.
Yok ben diğerini banlayacağım.
Banlama çalıyor. Geliyor.
Niye banlayamıyorum? Geldi.
Ay erkek bir de. Bunu ekstra öldür.
Böyle kalırsın öyle. Ah canım değilsin.
Kanka bana bir... E, e, çikolata alsın. Yani jelibon diyecektim de çikolataya geçtim.
Ee, kankacığım burada var.
Kanka!
Ay ha.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben bir şey istiyorum.
Neredesin lan?
Sen neredesin? Oğlum ben mutfaktayım ha.
Ben buradayım da. Lan bir dur yerine.
Ben duruyorum yerimde.
E, roommate atacağım.
Ne yapacağım?
Roommate. Mesaj roommate'i.
Tamam tamam.
Yolladım, artık elimdeki eşyaları kullanma izni var. Ne yapıyorsun?
Kanka ben markete gideceğim, kapıyı açsana. Pijamayla gideceğim, onu biliyorum.
Açtım.
Hadi görüşürüz.
Oy oy. Beren'le gidişim ben ne yapayım, oturayım. Salak gibi kendime e, Roblox hesabımı tekrardan geri açayım. Ne yapacağım? Başka işim mi var benim?
Of. Beren var ya bu Bitcoin'i görünce çıldıracak çıldıracak. Abi milyon lira. Ya da milyar mı? O kadar fazla şeyim var. Ay, o kadar fazla beynim yok.
Niye de? Kanka yanlışlıkla telefona beni aradım. O kadar para varsa ben hiç markete uğramadan geleyim.
E, gel gel.
Tamam. O parayı bana, o parayla bana çatır çutur harcayacağım ben o parayı.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Harcayacağım.
Lan ben o paraları çalışarak almadım.
Nasıl oldu?
Oturdum salak gibi baba parasıyla işte falan dermişim. Tabii ki de çalışarak aldım.
Aç kapıyı! Kanka aç kapıyı.
Açmıyorum lan. Banmıyorum lan. Tipe bak çarpık. Neyse açıyorum. Açtım açtım kapıyı gel.
Ben arabanın yanındaydım.
Lan gerizekalı kapıyı açtım gel.
Geliyor, geliyorum.
Madem gelmiyorsun kilitlerim bak.
Geldim.
Işıklar kapanıp geri geliyor. Öleceğiz.
Bu ne, ne, ne time? Bu bir şey time.
Hadi korku filmi izleyelim.
Korku filmi, korku filmi, korku filmi, korku filmi, korku filmi, korku filmi.
Işıklar kapansın bakalım.
Kanka mısır patlatıp geliyor.
Kanka bu arada buzdolabında ben mısır saklıyorum.
Kanka dur ya, ben kendi ellerimle patlatacağım ya, bana ne?
Kanka zaten ben patlattım onları.
Yok. Suyu niye açıyorsun ya?
İsraf lan israf israf.
Sen açtın.
İsraf oğlum israf yavrucuğum benim.
Tamam ben bir şey yapıyorum, bırak. Hadi bir yere git.
Tamam sen uğraş ben itin yarısına kadar gelirim.
Ben de ben patlatmıştım ki. Kim lan bu?
Evet. Açıyorum şimdi. Açtım.
Family, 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 I go on the family, family.
Yanıma otur.
Açacağım. Tamam. Ay.
Aynen şu an çok yanıma oturdun.
Ay!
Kanka nereye gidiyorsun ya?
Buradayım. Da kanka ben de ışığı açacağım.
Ne?
Birazdan öğreneceksin, ben de odama gidip geliyorum.
Üstünü değiştirecek kesin.
Nereden bildin?
Ben devam ediyorum ite.
Tamam.
Lan? Şömine niye açıldı? Lan?
Kanka ben kendi odamdaki düğmenin ne işe yaradığına bakmak için bakmıştım da o şömine ışığıymış.
Lan, lan sürekli basıp basıp durmasana.
Kanka ben şu an bas, basıyorum, evet doğru.
Tamam basma artık yeter.
Tamam basmıyorum.
Hadi devam edelim altımıza etmeye. Abi bu nasıl film, bakamayacağım. Aslında bakmak istiyorum. Bakayım. Lan!
Kanka, kanka benim de maske yaptım, maske maske. Jacuzzi'mize şöyle gidelim.
Ya ben altımı edeceğim, ben uyuyorum ya. Daha sabah biliyorum ama uyumak istiyorum.
Nereye, niye uyuyorsun kanka? Gel beraber makyaj yapalım.
Yok kanka ne uyuması, baksana ben alt kattayım.
Evet.
<laughs>